Doğada birbirinden farklı özelliklere sahip birçok yabani bitki ot bulunuyor. Alternatif tıp alanında da kullanılan bu bitkiler doğru kullanıldığında birçok rahatsızlığa iyi geliyorlar. Bu bitkilerden biri de kaldirik otu bitkisidir. Peki faydaları nelerdir? Kaldirik otu içerdiği kalsiyum, potasyum sayesinde birçok rahatsızlığa iyi geliyor. Faydalarını şöyle sıralayabiliriz. Kemik sağlığını ve gelişimini olumlu etkiliyor. Kalp ve damar sağlığını koruyor. Tansiyonun normal seviyede kalmasına yardımcı oluyor. İdrar sökücü özelliği sayesinde ödem oluşmasını önlemede etkilidir. Balgam söktürücü özelliği bulunuyor. Balgam nedeniyle oluşan öksürüklerin kesilmesini sağlıyor. Boğaz ağrılarına karşı etkilidir. İltihapların hızlı iyileşmesine yardımcı rol oynuyor. Sinir sisteminin düzenli çalışmasına yardımcı oluyor. Böylece sinir ve strese bağlı olarak uykusuzluk, depresyon gibi sorunların çözülmesini sağlıyor. Böbrek üstünlüğü bezlerini uyararak cesaret hissi uyandırıyor. Tohumundan elde edilen yağ, sivilce lekeleri, çatlak, selülit gibi cilt sorunlarında faydalıdır.